T V Bolu nokta com.
E, yapmış olduğumuz işler işte yetimlerin giydirilmesi, işte ikramlarımız, ihtiyaç sahiplerimizin gıda bilmem yardımları, ayrıca e, yapmış olduğumuz kapımıza gelen, yani biz e, dedik desek ki tüp bebek için ihtiyacımız var, ona yardım ediyoruz. Kulaklık ihtiyacımız var, ona yardım ediyoruz. İşte engelli aracı e, ihtiyacımız var, ona yardım ediyoruz. Kapımıza gelen herkese mutlaka derdine derman olmak için uğraşıyoruz. Yani herkesin yarasına merhem oluyoruz. O noktada e, çok şükür şey olarak da, şube olarak da gücümüz var. E, ekip olarak da tabii biz bunları yaparken aslında e, sadece bu bizim değil, tüm ekibimizin gücü. Biz her zaman bu senede tabii geçen sene olduğu gibi kurban bağışında Türkiye birincisi olduk. Yani nüfusumuza göre en fazla kurban bağışı toplayan iliz. otuz iki kriter üzerinden, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki otuz iki kriter üzerinden beş yüz altmış altı şube içerisinde yine ilk ona girmeyi başardık. Onun için e, şubemizin e, sağ olsunlar kadın kollarımız, gençlik kollarımız, şube çalışanlarımız, yönetimimiz olmak üzere e, Bolu Türkiye'de her zaman nüfusuna göre en e, ağırlığı, özgül ağırlığı olan bir şubemizdir. E, aşevi noktasında şu anda e, bilindiği üzere Gençlik Merkezi'nin arkasındaki iki bin dokuz yüz altmış dört metrekare arsa tarafımıza tahsis edildi. Şu anda e, genel merkezde e, mimarlarımız ve mühendislerimiz tarafından projesi hazırlanmakta. E, en kısa zamanda Allah nasip ederse takribi dört kat olarak dört bin sekiz yüz metre kapalı, kapalı alan olarak aşevi, e, şubemiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, eğitim merkezlerimiz, çok amaçlı salonlarımız olmak üzere Bolu'muza hizmet vermek için büyük bir ihtimalle e, önümüzdeki günlerde temelini atacağız inşallah. Şu anda e, Allah göstermesin herhangi bir e, felaket durumunda kendi gücümüzle yapabileceğimiz doksan bin civarında yemek verme kapasitemiz var. E, Bolu'nun gücü noktasında bizim ilk ona girmemizden dolayı e, Müge Anlı ve dostları tarafından Müge Anlı ve dostları tarafından yaptırılan yirmi altı tane mobil aşevinden bir tanesi de yine Bolu'muza hediye edildi. Niye? Bizim çalışmalarımızdan dolayı. Mobil aşevleri günlük bin beş yüz kapasiteye sahip. Yani daha doğrusu bir seferde bin beş yüz adet yemek çıkartma kapasitesine sahip. Mesela iki veya üç saat içerisinde çıkarabiliyoruz. Bu mobil aşevleri Türkiye'nin neresinde olursa olsun anında e, Bir, diyelim ki işte birkaç saat içerisinde o felaket olan bölgeye ulaştırılabiliyor. otuz tane aşevimizden kırk beş elli bin gün saat olarak oluşturulabiliyor. Bunun dışında biz Bolu olarak İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü ve özel e, iş yerleriyle yapmış olduğumuz sözleşmeler ile, sözleşmelerle yani bir felaket anında mutfaklarını kullanmak izinleriyle ayrıca e, Yeni Çağ Aşçılar Derneği ile yapmış olduğumuz sözleşme ile e, bir felaketten kısa bir müddet sonra o e, bölgelerdeki hem e, aşevlerini kullanmaya iznimiz var ve e, üçüncü günün sonunda bu kapasiteyi doksan yüz bin kapasiteye çıkartma kabiliyetimiz mevcut. Şu anda e, belki pandemi sebebiyle olabilir veya diğer sebeplerle olabilir bilemiyoruz ama e, yüzde kırkın altına düştü kan bağışları. Yani günlük kırk beş kırk yediden on üç on dörde on beşe düştü kan bağışları. Eğer insanları, e, ihtiyaç sahiplerine, hasta yakınlarını yönlendirme yapılmaz ise günlük on on iki tane falan kan bağışı var. Bu ciddi manada, e, çünkü kan bağışı farklı bir olay. Yani dışarıdan üretilme imkanı olmadığından dolayı mutlaka e, bağış yapmak gerekli. Onun için e, bütün herkesi özellikle e, rica ediyorum e, kan bağışı yapmaya. Çünkü hastalıklarımız devam etmekte. Allah göstermesin kanser hastalıkları e, devam etmekte. Diğer ciddi manada e, kan ihtiyacı olan hastalıklarımız devam etmekte. Ameliyatlar e, yapılamamakta. Onun için e, kan bağışı noktasında bütün e, Bolu'ları e, kan bağışı yapmaya davet ediyorum. Tabii kan, ilk önce kan alımından önce mutlaka herkesin beyanları önemli ve H E S kodları sayesinde en son güne kadar riskli risksiz olduğu noktasında kendi beyanıyla ve H E S kodu sonucunda öğrenim, öğren, öğrenebiliyoruz. Ama velev ki hasta bir arkadaşımız verdi. Bunlar bölge kan merkezlerinde kanların inceleme yapılması sonucunda hastalık herhangi sadece e, virüs değil başka hastalıklarda dahi olduğu tespit edilerek arkadaşın kendisine bildiriliyor. O e, kan temizlenmeden veyahut da herhangi başka diğer e, unsurlardan arınmadan başka birine e, kesinlikle verilmiyor. Herkes e, bir, bir şekilde virüsün nereden bulaştığı net olarak şu anda hala da varyantları oluyor. E, nasıl bulaştığı noktasında işte e, tabii maske mesafe mutlaka olacak da e, insanlar belki o kapalı alanda e, yarım saat boyunca kaldıklarında virüs bulaşabilir korkusu olabilir. Veyahut da kendisinden önceki verenin virüs olduğu korkusu olabilir. Mutlaka bir şekilde biz e, bizim düşüncelerimiz Pandemi sebebiyle bu kan bağışlarının yarının altına düştüğü görüşü. Birinci aşı olduktan sonra bir ay geçmesi gerekli. İkinci aşı olduktan sonra da on beş gün geçmesi gerekli kan verebilmesi için. TÜGVA bildiğiniz gibi bizim Bolu'da var olan otuza yakın kiracımızdan birisi. Onun için bundan dört beş sene önce kiralamışlar. Belirli herkese olan şartlar dahilinde o vakfa da derneğe de aynı şartlarda kiramızı kiraladık, mülkümüzü. Herkes nasıl kirasını veriyorsa onlar da kirasını veriyor. Şu ana kadar belki birkaç ay kira borçları var mıdır? Olabilir. Olmazsa da biz diğer tüm kiracılarımıza nasıl yapıyorsak onlarla hiçbir statü farkı yok. Yani eğer kira ödemesi yapılmaz ise icraya veririz. İcra kanalıyla alırız kiramızı. Bizim için vakıf, dernek veyahut da diğer kiracıların hiçbir farkı yoktur. Biz e, görevimizi yaparız, kiramızı kiraya veririz, kiramızı alırız. Yani onda problem yok. Şimdi e, depo, depomuzdaki tabii şu an için günlük ihtiyaç ihtiyacımız ne varsa o noktada da depoyu gider ziyaret ederiz hep beraber. E, belki bir dahaki kahvaltımızda Allah nasip ederse orada yaparız. O deponun durumunu da görürüz. İki, şimdi biz e, esas Kızılay olarak e, dediğim gibi iki bin on üç yılından sonra barınma bize mi? Biz önce barınmaydık, beslenme e, AFAD'daydı. Şu anda afet kanununa göre biz beslenmeden yükümlüyüz. E, AFAD de barınmadan yükümlü hale geldi iki bin on üç yılından sonra kanun olarak. Biz e, ama buna rağmen yine de elimizde destekleyici olması hasebiyle beş bin kişi hizmet verecek şekilde e, hazır e, çadırlarımız var, bekletiyoruz. Kataliklerimiz, katalitiklerimiz var. Yani biz ilk anda insanları mutlu edebilecek kadar çadır ve e, diğer malzemelerimiz, battaniyemiz falan mevcut. Ama tabii günlerden sonra, ikinci, üçüncü günden sonra tüm Türkiye'nin ihtiyacı, yani daha doğrusu Bolu'dakilerin ihtiyacını karşılayabilecek gücümüz var. Bu e, bize sadece biz ihtiyaç sahiplerine yardım ederiz. Ee, vatandaşlar bize müracaat ederler. Biz de onların ihtiyacını görmeye çalışırız. Bazen ee, işte sadece tüp bebek noktasına değil, yani engelli aracı olabilir, kulaklık aracı olabilir, kulaklık cihazı olabilir veyahut da gözlüğe kadar bu normal yardımlarımızın, klasik işte gıdaydı, giyimdi, o yardımlarımızın dışında ihtiyaç sahiplerine bu Kızılay'ın gücü ve yönetim kurulunun izni dahilinde e, nakdi olarak yardım etmek.
Etmeye çalışıyoruz. Bu da işte yani bu yapmış olduğumuz bin tane işten bir tanesi. Bizim için öyle bir farklılık yok. Sadece bize müracaat edenlere kim olursa olsun, sadece bir kişi değil. Bugüne kadar belki dört beşin üzerinde tüp bebek noktasında yardımlarda bulunduk. Bize kim müracaat ederse diğer kurumların yardım edip etmemesi bizim için bizi ilgilendirmez. Biz sadece Kızılay'dan sorumluyuz. İhtiyaç, ihtiyaçlarını değerlendiririz. Müracaatlarını değerlendiririz. Eğer gerçek manada ihtiyacı varsa biz ona göre yardımımızı yaparız.
T V Bolu nokta com.